Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisi Bitki Koruma paydaşlarım. Sizinle Kaliforniya biber için küçük bir şey paylaşacağım. Önemli. Bazen aklıma geliyor işte. Hani hep içinde olduğum için neyin eksik olduğunu bazen tespit edemiyorum siz değerli takipçilerimden. <clears throat> Bu önemli bir şey. Şöyle ki arkadaşlar, biliyorsunuz Kaliforniya biber bu kırmızı olacak. Bakın o da sarısı. Etli bir biber. Burada bir sürü varyete var. Burası bir ön seçim serası. Şimdi etli biber bu yüzden ve bekleyen bir biber. İşte renk alması için bekleyen bir biber. Size söylemek istediğim şey şu. Eğer ana gövdedeki meyveleri tutarsanız, buradaki kopmuş veya biri numune için almış olabilir. Ana gövdedeki meyveleri tutarsanız nefes dalı kalacak şekilde bu yan diğer biberlerin aksine yanlara atarsanız çok daha kaliteli. Bakın şunun gibi altı üstü bir çok daha kaliteli, ağacı yormadan çok daha fazla meyve ve eşit zamanlı, eş zamanlı bir olgunlaşma. Yani olgunlaşmadan kastım sararma veya kızarma elde edersiniz. Nefes dalı kalacak şekilde, yani şunlar tepede fotosentez yapacak şekilde, kalacak şekilde diğerlerini size almanızı bu şekilde öğütlerim. Doğru olan, yapılması gereken bu. Eğer bu yan dallardan da, şu yanlardan da, buralardan da tutturursanız bu işin içinden çıkamazsınız arkadaşlar. Ve olgunlaşmaya yakın bu şekilde biraz daha sert alabilirsiniz. Sert aldığınız zaman, biraz daha sert aldığınız zaman olgunlaşma hızlanır. Bakın görüyorsunuz. Gayet o düzgün, üniform bir hale getirirsiniz. Bu kısmı anlatalım şimdi. Madem buraya geldik, diğer tarafa doğru gidelim. Bakın bunlarda da çalımsı yapılar var. İşte kıl sivri, cin biber tarzı şeylerde de bu kıl sivrimiz acı kıl. Bakın gayet verimli. Bu çalımsı yapılı şeylerde de tam tersi. İlk budamayı, o verim budamasını yapıp daha sonra dokunmuyoruz ki bu yan dallardan bol miktarda meyve getirtiyor. Çünkü bu bekleyen bir şey değil. Geldikçe alıyorsunuz, geldikçe alıyorsunuz. Bekleyen biberlerde ve etlilerde, özellikle Kaliforniyalarda bu gerekli verim için. Bakın birçok kırmızısı, bu da kırmızı olacak. Birçok şey var, varyete var. Dolayısıyla bunlarda da hep aynı şeyi yaptık. Sadece ana gövdeyi tutturuyoruz. Bazen tutma eğilimi gösterse bile diğer gövde tutturmuyoruz. Keza Charlie ve işte Sivri, bu biraz kalın bir varyete. Uygun değil şu an için pazara ama onu melezleme için ve melezleme sonucu için görüyoruz. Bakın bunlar da değil. Kaliforniya'da. Bakın Şili'de mesela çalımsı bir şekle sahiptir. Bunda da aynı şeyi Kaliforniya'dakini yaparsanız verim kaybına uğrarsınız. Kesinlikle öyle yapmayacağız. Bu benim söylediğim Kaliforniya içindi. Dedim ya, tespit edemiyorum. Her zaman işin içinde olduğumuz için. Mesela bakın burada jalapenler var. Görüyorsunuz jalapenleri. Bunda da mesela ilk verim budaması yapıldıktan sonra bırakıyorsunuz. Bu varyete bayağı güçlü bir varyete ve bol verimli bir çeşit. Biraz bolur gitmiyor. Bakın Charlie'de de aynı şekilde. İlk verim budamasını yapıyorsunuz. Geri kalan kısmına dokunmuyorsunuz. Bu az önce anlattığım ana daldan meyve alma işi, sadece onun bırakılma işi tek başına tek başına tek başına Kaliforniya için geçerliydi. Bunu 10 kez söylüyorum çünkü bazen şöyle oluyor. Adam çırılçıplak budamış oluyor. Gerçekten ben bunu gördüm. Bana fotoğraf atıyor Instagram'dan veya Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma sayfasından. Diyor ki ben böyle yaptım, uygun olmuş mu filan, ama işten geçiyor. Lütfen söylediklerimi yerinde analiz edin. Kafanız karıştıysa birkaç kez daha dinleyin. Not alın küçük küçük. Yazın mesela Kaliforniya'da böyle yapılması gerekiyormuş. Ama Şili ve Charlie'de vesairede böyle değilmiş gibi. Ben de hoş olmayan şeyler, sonuçlar doğurmak istemiyorum. Yanlış anlayıp bu işi lütfen yapmayın. Kendinize zarar vermeyin. Bakın burada farklı bir Şili varyetesi. Görüyorsunuz oldukça verimli. Etli, sivri biber gibi değil. Bazı Şililer var. Piyasada satılıyor hatta. Sivri biber gibi. Ve rengi biraz daha koyu. Daha koyu yani yeşile toplanabilecek şekilde. Mesela Elmira var burada. O biraz daha açık renkliydi. Bakın. Bunda da Kaliforniya'nın aslında bol miktarda yandal istiyoruz. <clears throat> Bol miktarda dallanmasını istiyoruz. Şili, işte kıl sivri, Charlie, sivri bu şekilde Kaliforniya, kapya dolma şeklinde sıralarsak biberleri, ilk başta saydıklarım Kaliforniya'ya kadar olan kısımlar bol miktarda dal vesaire olması gerekenler. Yan dal verimi yüksek olanlar, bakın şunun gibi. Şöyle göstereyim aralarda. Diğerleri ise özellikle Kaliforniya dalları azaltıp yapılması gerekenler ve tuzaklarımız arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle aksatmıyoruz. Size bu budama ile alakalı ayrımlardan bahsedeyim dedim. Zaten bu budamanın verim budamasının, bahar dönüş budaması nasıl yapılacağı kanaldaki videolarda var. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Kanalımı takip etmeyi, videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım.